Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün yine sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra video çekeceğim. Ne videosu diye sorarsanız Soccer Manager 22 arkadaşlar, 2022 yani. Bunu ben en son kaç önce çektim bilmiyorum. 21'e çekmiştim. 22'si çektim. 22'sini çekeceğim. Hemen şöyle oyuna geçelim. Bugün kimle oynuyor diye sorarsan arkadaşlar, bugün Altay'la oynuyorum. Altay. Dün akşam zaten Altay maçı oldu. 2-2 beraber bitti. Ben de bunun ardından Soccer Manager videosu çekmedim. Ama bir baktım ki Altay'la maç yapacakmışım. Çok güzel oldu. Hemen şöyle taktiklere bakalım arkadaşlar. Cigal'la hemen başlıyoruz bakalım. Ses biraz yüksek gelebilir. Sol kanat. Bak şurada bir şey yazıyor arkadaşlar. Şunu okuyarak yönetiyor. Sol taraf diyor. Sol taraf. Şöyle hemen sol kanata alıyoruz arkadaşlar. Evet, bu arada arkadaşlar nasıl Spider'ı video atmıyorum. Orta sahamız iyi oynuyor ama galiba evet, şu an orta sahamız az önce o Tayland Talili bayağı bir ikili iyi oldu. Orta saha çok güzel. Jack ne kötü oynuyor. Onu ilk yarıdan çıkaracağım. Muhammed var yedekte. Kemal Türkoğlu burada iyi oynamıyor. Mortar burada hiç iyi oynayamıyor arkadaşlar. Barış Alper Yılmaz zaten dökülüyor. Onun yerine arkadaşlar Arda Turan'ı alacağım Babel'in yerine. Tabi iyi oynasın. Figür şu an iyi oynuyor. Evet. Cigaldao burada mı? Cigaldao, Cigaldao. Aa. Bir dakika. Tamam, Emre Kılınç'ı alacağım Cigalda'nın yerine. Bu kısa video olur arkadaşlar. Hemen bir bırakmadığımı anlatmak için inşallah gol yemem. İnşallah gol yemem. Kim o? Ve ilk yarı. İlk yarı bitti arkadaşlar. Şimdi değişiklik ki. Nasıl bakacağız? Şey. Böyle baba şu an kötü oynamış. Hemen şöyle Arda Turan'ı sokuyoruz. Arda Turan. Tabii kimyasına bakın arkadaşlar. Stoperlik bir şeyimiz yok. Muslera biraz kötü oynamış. Orta saha çok iyi. Ama Asunçoğlu biraz yorgun. Hemen Emre Kılınç'a sokuyor. Bir dakika. Emre Kılınç'a sokuyor. Muhammed'e sokuyoruz. Oldu, tamam. Başladık. Hadi bakalım, inşallah yeneriz arkadaşlar. Abi. Orta saha. Evet. Çıkalım kardeşim.
Gel çıkar mısın? Evet. İşte böyle oyun arkadaşlar. Oyunun daha sonra maçını gösteriyorum. Daha diğer tarafını da göstereceğim. Bekleyin biraz. Bamba. Bamba yapma bamba. Rodriguez 31'de sarı kart yemiş arkadaşlar. Onu daha yeni gördüm. Topa sahip olma %59 41. Bunu değişiklik kazanmak için fazla mı? Belki evet. Şu anda yani takım da iyi oynuyor yani. Muhammed biraz kötü oynamış. Emre Kılınç değil biraz. Hadi bakalım. Evet. Muhammed şimdi topu aldı. Muhammed. Emre Kılınç. Emre Kılınç Feghouli'ye pas ver. Feghouli boşta şu anda. Feghouli boşta. Emre Feghouli boşta. Emre. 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 Emre gol attı. Emre Kılınç. Emre gol attı. Emre Türk Telekom Arena mı bilmiyorum. Bilmiyorum ki maç nerede onu da bilmiyorum. Emre. Arkadaşlar bu arada gol attık, çok sevinçliyiz. Evet şu karakterimizden diyeceğiz ki şimdi arkadaşlar. Bakalım şimdi. Heh. Defansif oynayacağız arkadaşlar. Şöyle hemen. Kale gördüm. Orta sahadan yapacağım. Pas tarzı uzun top çok iyi olur. Belki bir tane daha gol bulursa çok güzel olur arkadaşlar. Bu maç bittikten sonra ligde kaçıncı olduğumuzu göstereceğim. Hadi bitir hoca. Bitir hoca. Hoca bitir hoca. Yes be. Altay maçını kazanıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar sizin sayenizde Altay maçını kazanıyoruz. Videoda kazanıyoruz. Çünkü ben genellikle ya berabere ve kaybediyorum. Çok iyi. Mikrofonum biraz kötü olmuş. Bu arada maçın adı 1-1. Çok iyi. Hemen şöyle. Antrenmanı var mı? Antrenman var mı? Antrenman. Antrenman. Evet. Kara daha fazla. Aytaç Kara az takımda süre almadığı için öfkeyle transfer listesini koymak istedim. Koyarız abicim. Evet. Evet. Çok iyi. Hemen Aytaç Kara'nın profiline gider misin? Eylemler. Tamam. Sikerim seni. Sikerim seni. Gel buraya.
Hemen abiciğim bir antrenman yaparız ya. Antrenman, Trabzonspor'la maçı var. Takımdaki durumdan memnun değilmiş. Nasıl? Evet, şu an rotasyon olarak oyuncu kabul ediyor. Artık oyuncu skoruna uygun olmak istiyorum. Evet, diyor ki komisyonu tutun. Ha. Tamam. Mol yüksekmiş. Antrenman yapsaydık ya. Evet, antrenman. Hemen şöyle antrenmanımızı yaptıktan sonra oyunu tanıtıp bitireceğim. Bakalım o iyi. Kerem Aktürkoğlu 56 olacak. Sonra belki daha iyi oynar inşallah. Böyle arkadaşlar. Türk Telekom'da daha değişmek üzere. Trabzon'da maçımız var. Onu da belki başka bir videoda yaparım. Belki yapmam. Şöyle hemen kaçıncı olduğumuzu göstereyim size. Onları da kapatırım. Fenerbahçe'nin alakalı. Kaçıncıymış? 9.'uymuş ligde 19 puanda. Evet arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Video 7 dakika olmuş. Diğer görüşürüz.